Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle challenge'lı bir video yapacağız.
Merhaba.
Challenge'ımız ne bir tane?
Evet. Challenge'ımız ikimizin de belli bir bütçesi olup birbirlerimize sevdiğimiz şeyleri alacağız.
Evet. 100 yenle 2000 yen arasında rastgele bir fiyat seçeceğiz. Ondan sonra birbirimize göstermeden dükkanda ayrı ayrı gezeceğiz. Ondan sonra işte bana çıkan parayla ben Aysu'ya hediye almaya çalışacağım. Aysu'ya çıkan parayla Aysu da bana hediye almaya çalışacak. En son birbirimize göstereceğiz şeklinde olacak. Aysu bu kamerayla çekecek. Ben de telefonumla çekeceğim. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi para kısmını ayarlayalım. Ondan sonra şey yapalım arkadaşlar. Bu videoları beğeniyorsanız söyleyin. Böyle challenge'lı videolar yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Yani şu kadarlık Aysu'ya bir hediye almaya çalışacağım. Bakalım bu fiyata ne bulabiliriz.
Şimdi ben numara çekeceğim. Gene %2000 yen arasında. Bakayım, umarım güzel bir şey çıkar ya. Şuna bakayım gene. Oha! Oha, bütçeye bak. Tamam. Ben bunda bir şey bulabilirim bence. İnanıyorum. Neyse, şimdi aramaya başlayacağım.
Şimdi figür kısmına geldim ama figür kısmından ben bir şey almayabilirim. Kendi mikrofonumu kapattım. Ama burada da güzel figürler var. Aysu'nun seveceği bir figür bulabileceğimi sanmıyorum. Bakalım. Dur kendim de bakayım. Bu neymiş? Oha. Bu güzelmiş. Şöyle bir bakalım neler neler var. Gene kendime bakıyor gibi oldum arkadaşlar ama hayır, Aysu'ya da bakıyorum. Bakalım Aysu'nun sevebileceği bir karakteri hızlıca bulabilir miyim?
Şimdi ne kadar fiyatımız vardı bakalım. 1192 bir şey bulabilir miyiz? Bakayım bir. Şöyle. Dante de hemen arkamda. Burada güzel bir şey var mıdır ki figürlerde? Bakayım. Bayağı güzel figürler de var burada. Ama Dante'nin sevdiği pahalı tabii ki. Yani bütçem yok o kadar. <laughs> Şöyle bakalım. O 24.000 yenmiş şu. Abart. Bayıl bir de. Bunlar bize aşar buradakiler. Şöyle gidelim. Silahlara bakacağım. Genel olarak. Bunların hiçbirine fiyatımız yetmiyor. O yüzden bunları unutalım şimdi. Figür yerine bulmaya çalışacağım. Dante figür yerindeymiş. O zaman figürlere değil peluşlara bakıyorum. Belki peluşlarda istediği bir şey vardır. Ben peluş de almak istemiyorum ona yani. Aa dur, bu ne? Aa, çok tatlı. Dante'ye bakarken kendime bir şey bulmam da 10 numara yalnız. Sanırım figür yerine bakmam gerekecek ama Dante figür yerinde. Dur olsun, Dante'nin yanına gideyim.
Ne haber?
Tamam sen bak biliyorum. Bu arada
Ha.
pahalı o ama çok güzel.
Aa, bu pahalı cidden ama çok güzelmiş figür ya. Ama bütçemiz bu kadar yok. Dante'nin sevebileceği... Şimdi bütçeye göre de bir şey bulmak zor ya.
Şu tarafta da figürler var. Bakalım Aysu'nun beğeneceği bir şey var mı? Bu ne lan, 500 yen kutulu. Bu ne bilmiyorum. Bu arada iPhone'da çok güzel çekiyor ha. Ses için yani mikrofon sıkıntım var tabii şu an. Mikrofon şeye bağlı, kameraya bağlı. Bakalım şöyle hızlıca. Aysu'nun sevdiği bir şey var mı diye hızlıca bakıyorum. Şöyle. Biraz da hani sıkıntı da bir fiyat. Ama bakalım ne çıkacak. Fiyat limiti olması biraz sıkıntı. O neymiş lan? O ne kadar? Oha 1100 yani. Oha siktir. Onu sonra bakacağız arkadaşlar. Bunu koyalım arkaya, kimse almasın. Hatsune Miku 1300 yani şu. Oha. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakın. Heh. 1300 yani şu an telefonla çekiyorum dediğim gibi. Hadi Aysu'ya bir figür, bir peluş bir şey. Şuradan hemen bakalım. Hızlıca geçiyorum. Şöyle bakalım. Aysu'nun seveceği bir şey var mı?
Tam da o küsuratta Dante'nin sevebileceği bir şey. Dante'nin sevdiği de karakter olması lazım yani. Ama şu karakter kim bilmiyorum ama çok tatlıymış oha. Bayıldım. Ne kim olduğunu bilmiyorum ama. Ya tam da öyle fiyat nasıl çıkar abi ya? Azıcık 1300 falan çıksaydı bak ne güzel fikrimiz vardı. Bok oldu fikrimiz. Burada var mı bilmiyorum. Bakacağım. Buraya bir bakayım.
Şu biraz uygun olsa almıştım.
Herhalde en son paramın yettiği şey olarak UV şemsiyesi alacağım. Çünkü burada oturduğumuz yerde çok güneş var. Ama bilmiyorum. Yani aklımda birkaç bir şey çıktı vardı. Silah istiyordu. Silah yani o silah derken. Dur bir çekiyorum. Silah varken, silah derken yani oyuncak silah vardı. Hani bu tabanca tarzı bir şey, figür gibi ama bütçe de tam sınırda çıktı yani Allah belasını diyorum sadece. Yani bir aklımda o var şu an. Figür yerinde bir şey bulamadım şansıma. Yani figür yerinde şimdi şöyle figürde Dante'nin istediği var ama o da yani 4000 yen. Yani o biraz üzdü. Yani bütçemizin biraz üstünde. Şöyle bir daha bir göz gezdirelim. Belki poşetlilerde bir şey bulurum ya. Poşetlilere bakayım bir de.
Ve Jojo. Jojo'yu hiç sevmem ama Jojo yani.
Şimdi aa oğlum bu ne? Oha bu kim bilmiyorum ama inanılmaz güzel. Bu ne? Sen ne kadarsın? Sen ne kadarsın? Fiyat göz. Aa çantası, pelerini var. Ne? Bakalım yani bedava. Yemin ediyorum bedavadan biraz daha pahalı yani. Şurada Aysu'nun sevebileceği bir şeyler var mı bakalım. Nezuko. Oha Nezuko var. Aç çanta Nezuko. Çanta şeklinde. Sen ne kadarsın? 500 yen. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Şöyle bakalım.
Şimdi şöyle bir şey buldum. Dante bunu seviyor. Ve böyle bir şey. Yani seveceğini düşünüyorum. Umarım düzgün bir şey seçmişimdir. Yay.
Arkadaşlar easy win diyebilir miyiz? Bakın. 300 yen. Hop. 200 yen. İnanılmaz easy win. İnanılmaz easy win. İnanılmaz easy win. Onu bunu geçen arkadaşlar da bu fiyatlar nasıl? Bak şu siyah olsa şunu istiyorum. 1300 yen. Şuna da çok okeyim. Aşırı derecede güzeller. Şuna çok okeyim. Hepsi çok güzel. Bunlar BB gun tabii. Gerçek değil ama gerçek metalik görünüyorlar ve sesleri böyle çık çık falan metal. Oğlum onu bunu geç de bu ne lan? Çok iyiymiş.
Ne haber?
Merhaba, hadi birbirimizi çekiyoruz. Hadi gel masaya koyacağım gel.
İlk kim göstersin?
Gel masaya koyacağım gel.
Tamam.
Hop koydum ben masaya. Nasıl?
Oha çok güzel.
500 yen çıkmıştı. Dur mikrofonumu aç. Hadi bakalım. Bu. Hadi fiyatlarına da bak. Bana 500, 530 yen mi 550 yen mi ne çıkmıştı?
Tamam. Bunun fiyatı 300 ya.
Evet bu 300 yen orijinal Pokemon Center şeyi. Bu da çok tatlı.
Oha. Evet dur arkasını göster. Ha çantası var.
Çantası var.
Ve mini var burada.
Ben görmedim ama sen göster. Koy buraya.
Tamam. Bunu sever misin bilmiyorum.
Göster. Dur. Aa! Hachikuji. Aa, Hachikuji'nin eski figürü.
Bunu buldum.
Aa! Yok artık. Bu çok eski bir figür. Aa, çok iyi. Peki sence benim burada en çok istediğim şey neydi? Bulabildin mi onu? Bir tane çok istediğim şey var. Birine paramız, iki tane çok istediğim şey var. Birine paramız yetmiyor, birine paramız yetebilir.
Bir tanesi silah.
<laughs>
Bir tanesi de şey ya o dolapta gördüğün bu seriden figür.
Hı hı. Bak gelin arkadaşlar onu da göstereyim. Al onları. Bak.
Ay.
Onu görmeniz lazım arkadaşlar. Aysu gelemedi.
Aysu gelemedi. Arkadaşlar dünya üzerinde en çok istediğim figür şu. Yani şu dünya üzerinde en çok istediğim figür ve 10.000 yen. Şurada şey var. Bu animeden gene. Bu var ve bu var.
Şu 24.000 yenmiş.
Bak. Şu 10.000 yen.
10.900, şu 6.000 yen. Ben de bu seriden bulayım dedim.
Hı hı, inanılmaz. Şu da çok güzel ama. Peki 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ben buna 10 üzerinden 1 trilyon veriyorum. Sen?
Ben de 10 üzerinden 8 veriyorum.
Aa,
<laughs> Şaka şaka. 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi şöyle bir şey. Bu eski bir seri. Güncel olsa, şimdi bu çok eski bir figür. Güncel olsa çok daha mutlu olurdum. Ama hani Aysu'nun yapabileceği bir şey yok. Burada bu fiyata sana kaç çıkmıştı?
bakayım.
Tam küsuratıyla söylemene gerek yok.
1100 yen çıktı.
1100 yen. Okey, 1100 yen'e daha güzel bir şey bulması zor. Çünkü benim istediğim diğer silahlar arkadaşlar şunlar ve bunlar. 1600 yen civarı. Aa, tam sınırdaymış ha.
Evet.
Tam sınırdaymış.
Ama şimdi ben silahta hangisini istediğini de bilmiyorum.
Hı hı. Evet, hepsi çok güzel ama.
Sana ben şey düşündüm. UV şemsiye.
Aa, aynısını ben de düşündüm orada baktım biliyor musun?
Fiyatları da uygun.
1100 yen, 700 yen falan filan. Evet, kesinlikle çok güzel.
Evet. Almayı düşündüm ama dedim hani bilmiyorum.
Ben de düşündüm.
O yüzden iki tane alacaktım da beynimden hesaplayamadığım için iki tane almadım.
<laughs> Çok iyi. Sürekli beraber yaşaya yaşaya birbirimiz hakkındaki her şeyi biliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dükkandaki en çok beğendiğim şeyi de bilmiş ama parası yetmemiş. Yani daha doğrusu bütçesi yetmemiş.
<laughs> Evet, bütçem yetmedi.
Büyük ihtimalle silah yetse, hani silah yetse gelip bana soracaktı hangisini istiyorsun diye. Öyle win olacaktı.
Evet.
Sen peluşlara ne diyorsun?
Peluşlar müthiş.
Bu tanuki mi ne bu? Sarı sarı tanuki. Rakun mu?
Bilmiyorum. Rakun çantası var.
Ras.
Bir de burada böyle bir şey var. Yani evet çok
Ya minik rakunu da var. Aa, istersen bunu peluş olarak kullanıp onu çantana takabiliyorsun. Fiyatı aynı değil mi?
evet yani. Ya bunda ekstra bir fiyat göremedim.
Hı hı.
Ya hepsi takılı herhalde. 1000 bence gayet.
Aynen.
Bir de hareketli kolları falan.
Aa evet. Japonya'da bir şey var bak bazı şeylerde. Bunlar böyle hareket ettiriyorsun kalıyor.
Bu normalde o oyuncaklarda var da burada daha çok gördüm.
Hı hı. Bu arada bu figür çok eski ama çok güzel. Çok seviyorum bu seriyi. Hachikuji'nin çok güzel figürleri var ama hani tabii ki onlar gördüğünüz gibi 10.000 yen, 100.000 yen falan filan.
İyi.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir.
Evet. Challenge güzeldi.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenin, yorum yapın, abone olun ve bu tip videoların devamını desteklemek istiyorsanız maddi olarak süper chat yapabilirsiniz.
Yorum yapın, abone olun. Evet.
Süper chat yapacak maddi durumunuz yoksa da ya da veya yapmak istemiyorsanız da para harcamadan destek olmak için yapabileceğiniz en güzel şey abone olup yorum yapmak çok önemli.
Ve abone olmak, yorum yapmak, yorumlar önemli. Beğeni, yorum. Bunlar önemli.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.